Aa, sana kapak olsun nokta com değil mi? Doğum günün kutlu olsun sen. Muhteşem olmuş.
Ozi. Telefonumu gördün mü, mutfaktaydı. Bu arada uçtu sanki, yok hiçbir yerde.
Allah Allah, nerede acaba ya? Hiç görmedim.
Aa, bu benim telefonum ya.
Aa, aa o senin kim, hiç dikkat etmemişim ya vallahi.
Ozan. E, hiç bakmıyorsun ki etrafına.
Doğru söylüyorsun.
Aa, doğum günün kutlu olsun Zeynep'im. Aa, Ozi. Ne yap, yani ne yaptın? Nasıl, ne ara yaptın bunu? Zor olmadı mı?
Sana kapak olsun nokta com'a girdim bebeğim. Ondan sonra tasarımı seçtim. Altına yazıyı yazdım. Göndere bastım. Bugün de geldi.
Doğum günü kutlu olsun Zeynep, çok hoş. Neydi bu sitenin adı?
Ha şurada var işte açık site. Sana kapak olsun nokta com. Şu site.
Ha tamam. Ben de sana bir kapak hazırlamak istiyorum da.
Hadi ya.
Evet, şey yazacağım. Çok teşekkür ederim. Ee, benim doğum günümü yanlış hatırlayan romantik öküzüm. Nasıl? Yazayım mı öyle bir şey?
Nasıl ya?
Sevgilim benim doğum günüm bugün değil, yarın çünkü. Sana kapak oldu galiba.
Ana.
Gel gel, tamam tamam. Tamam tamam, salak önemli değil.
Ama yok ya.
Çok mutlu oldum. Alo, alo aşkım. Alo, alo.
Gerçekten.
Evet, alo.
Sevdin mi?
Evet, çok sevdim.